Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Ocak ayında arkadaşlar otomatik olarak sedan engelli indiriminden alınabilecek altı arabayı sizin için değerlendirdik. Bu arabalar hangileri ve hangilerini alabiliyorsunuz? Dilerseniz bunu hep beraber bakalım arkadaşlar. Ama lütfen önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, ilk olarak Renault cephesinden geliyor arkadaşlar. Taliant modelinin iki tane e, paketinin e, vergi diliminden yararlanıldığını görüyoruz. Joy bir sıfır Turbo Xtronic doksan beygir üç yüz altmış sekiz bin dokuz yüz liste fiyatı arkadaşlar. Yine Taliant'ın Touch Turbo Xtronic benzinli olan model arkadaşlar üç yüz doksan bir bin T L olarak birinci model olarak Tayland cephesi B sedan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki nihai fiyat listelerini bayilere gittiğiniz zaman daha detaylı bir şekilde alabileceksiniz. İkinci model olarak Megane'dan bir modelin girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Özür diliyorum, iki model. Joy bir üç T C E D C yüz kırk beygirlik olan model dört yüz kırk bin dokuz yüz. Aynı aracın Joy Comfort modelinin de dört yüz elli bir bin dokuz yüz T L olarak iki modelinde engelli indiriminden yararlanabileceğini görüyoruz arkadaşlar. E, üçüncü model olarak Toyota cephesinden geliyor. Toyota Corolla Vision Multidrive S üç yüz doksan sekiz bin dört yüz T L olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dream paket de var ama Dream paketin fiyatı açıkçası beş bin lira daha yukarı olduğu için ona maalesef listede yer vermiyoruz. Çünkü Toyota cephesinde zaten araç yok. Bu sebeple bunun bulunabilirliği açısından e, şaibeli olacaktır. Zaten bayide Corolla'nın Vision'da açıkçası arkadaşlar çok bulmak imkan dahilinde değil. Ama Şubat ayında da yine de vergi diliminde kalacağı belli arkadaşlar. Vision Multidrive S. Ve bir diğer marka olarak Honda cephesinden geliyor. Honda City bir beş VTEC arkadaşlar. Executive paketle Elegance paketin girdiğini görüyoruz. üç yüz altmış üç bin dokuz yüz seksen ve üç yüz yetmiş yedi bin iki yüz iki. Honda'larda arkadaşlar aksesuar olduğunu unutmayın. En aşağı on beş yirmi bin lira indirimden sonra size yansıtıldığı aklınızda olsun arkadaşlar. Bir diğer marka Hyundai cephesinden geliyor arkadaşlar. Hyundai'nin bir altı M P Style Comfort paketinin arkadaşlar dört yüz altmış bir bin dokuz yüz yetmiş beş T L ile C V T olduğunu görüyoruz. Şimdi çoğu arkadaş bu marka girmeyebilir diyor ama arkadaşlar e, bunun kurdan dolayı çoğu firma bunu ayarlıyor. Bu modeli sorabilirsiniz. E, bayilerin elinde olduğu takdirde tabii ki. Ve son olarak Ford cephesinden geliyor arkadaşlar. Ford Focus'un Trend X bir altı ileri otomatik yüz yirmi üç beygirli olan modeli arkadaşlar dört yüz kırk sekiz bin lirayla listenin son sırasında kendine yer buluyor ve altı otomatik sedan olarak engelli indiriminle alınabilecek arabalar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar Ocak ayı itibariyle. Tabii ki Şubat ayında ne olacak hep beraber bekleyip göreceğiz diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.